Mutlu yıllar! Yeni yıl geliyor. Bakalım hazır mıyız? Bir seneyi geride bırakıyoruz, yenisine kucak açıyoruz. Yeni sene de bize kucak açıyor bu arada. Peki bunların hepsine hazır mıyız? Sen kendine verdiğin sözü tutmazsan hayat ve evren ne yapsın? Sana bir sürü söz vermişti ama artık denklem bozuluyor. Uymayacağınız sözleri lütfen kendinize vermeyiniz. Bay Kukla başladı videomuza. Size mutlu yıllar diledi. Fakat artık söz bende. Mutlu yıllar. Bir seneyi geride bırakıyoruz, yenisine kucak açıyoruz. Yeni sene de bize kucak açıyor bu arada. Peki bunların hepsine hazır mıyız? Şimdi yeni yıl niyetleri nasıl olsun? Soralım kuklamıza, nasıl olsun yeni yıl niyetleri? Öncelikle kartpostal niyetlerinden vazgeçelim. Sağlık, mutluluk, huzur diliyorum. Hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Hepsi kendi içinde çok anlamlı. Fakat bilinçaltı hep sıklıkla tekrar edilmiş ve geçiştirme cümlelerini hiç niyetten kabul etmez. Değil mi Bay Kukla? Hiçbir zaman niyetten kabul etmez. Neden? Onlar geneldir çünkü. Genel ifadeleri değil, özel ifadeleri tercih eder bilinçaltımız. Yani evet, sağlık, mutluluk, huzur olsun. Hadi şimdi onların içini birlikte açalım, içlerini açalım ve bunların nasıl olması gerektiğini konuşalım. Yeni yıl deyince bir sürü planlar yapıyoruz. Ne yapacağız sevgili kuklacığım yeni yılda? Her gün sabah spora başlayacağız. Kaçta uyanıp başlayacağız? Beş buçukta, daha neler? Evet ama yapacağız. Peki yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz Aralık, hatta otuz bir Aralık'ta kendimize böyle sözler verdik değil mi? Her gün sabah beş buçukta <laughs> kalkacağım, spor yapacağım. bir Ocak sabahı kafamızı bir türlü yataktan kaldıramadık ve ilk sözler çöpe gitti. iki Ocak'a baktık, üç Ocak, dört, böyle gidiyor. Peki e kendine söz vermiştin. Sen kendine verdiğin sözü tutmazsan hayat ve evren ne yapsın? Sana bir sürü söz vermişti ama artık denklem bozuluyor. Uymayacağınız sözleri lütfen kendinize vermeyiniz. Her seneyi bitirirken kilo vermeye, başka kuklacığım sigarayı bırakmaya, spor yapmaya, çok kazanmaya, mutlu olmaya bir sürü sözler veriyoruz. Fakat daha ilk haftada hepsini çöpe atıyoruz. Bir sonraki sene, bir sonraki sene, bir sonraki sene tekrar böyle oluyor. O zaman bilinçaltı senin niyetlerin ve dileklerinle araya bir mesafe koymaya başlar. Çünkü sen dileklerine ve niyetlerine sadık olmadığın sürece bilinçaltında sadık kalamaz. Bu yüzden yeni yıl niyetlerinde bir, genel ifadelerden uzak duralım. Olabildiğince kişiselleştirmeye bakalım. En kişisel niyetlere odaklanalım. Ayrıca her gün kalkıp spor yapmaksa illa sabah beş buçuk için kendimize söz vermeyelim. dokuzda başlayalım, onda başlayalım. Gerekirse yavaş yavaş daha yukarıya doğru çekebiliriz. Bir günde on kilo veremeyeceğimizi kabul edelim. Lütfen bunu mantıklı, insani ve bedenimizi tanıyarak planlayalım. Ve Ocak ayı içerisinde yirmi kilo verip Şubat ayında otuz sekiz beden olma gayretini artık bir kenara bırakalım. Ee, bedenimizi dinleyerek, kendimizi dinleyerek, kalp sesimizi ve de zihnimizi dinleyerek orta noktaları bularak hareket edelim. Niyet ettiğimiz hayata geçiş yaparken her şeyi bir günde yıkıp bir günde kuramayacağız. Bunların adımlarını doğru belirleyip doğru adımlarla hareket edelim. Böylece hem bir sürü güzel niyette bulunmuş hem de hayatımızın kendi kraliçesi ve kendi kralı olarak emin adımlarla yollarımızda ilerliyor olabiliriz. Bu hayatın uzun bir yolculuk olduğunu hatırlayalım ve bu uzun yolculuğun en güzel senelerinin başlangıcı yeni yılımız olsun. Kendimize verebileceğimiz, tutabileceğimiz en iyi sözler ve niyetlerle hareket edelim. Ve de her şeyi özelleştirerek ilerleyelim. Senin için sağlık ne demek? Düşün ve o sağlığı hayal et. Senin için huzur ne demek? Ne olsa çok huzurlu olursun ve kalbinde konfetiler atar. İşte onu düşünelim. Ne olursa başarılı olursun. Haydi onu düşünelim. Herkesin başarı anlayışı birbirinden farklı. Öyle değil mi kuklacığım?
Herkesin başarı anlayışı, sağlık, huzur, mutluluk anlayışı birbirinden farklı. En çok da şunu hatırlayalım. Hepsi zaten bizimle ve bizim iç evrenimizin bir parçası. Sadece onların tozunu alıp hayata aktarmak. İşte hepsi bu. Yeni yılın hepimiz için kişisel başarı ile kişisel huzur ve mutlulukla dolu olmasına, her anlamda kazançlı olmasına, kazancın maddi ve manevi tüm alanları kaplamasına, güven ve sevgi dolu bir yıl olmasına niyet ediyorum. Şifa ile kalın. İyi yıllar.